Gizlenmem lazım. Güzel bak. Daha güzel. Şimdi hiç görünmeden onları öldüreceğim. Fırlatmayı unuttum. <laughs> Ben hiç yani. Ben buraya gelmedim mi? Al. Al. Şaka yaptım he. Öleceğim lan. Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Komut Mühendisi Oğuzhan. Bugün sizlerle R P G map'imizin devamında birlikteyiz arkadaşlar. Bugün yaptığım şey, Giant için yaptığım bir özellik. E, itemin adı, yani özelliğin adı e, Mega Zıplama arkadaşlar. Hemen girelim şuradan serverımıza. Şu an yalnızım arkadaşlar. Hani şey için. Hemen bir Giant'ımızı alalım. Aldık Giant'ımızı arkadaşlar. Vay, bir tane düşmüş, tamam. Şimdi mega zıplama özelliğimiz isminden anlaşılacağı gibi mega bir şekilde zıplıyor arkadaşlar. Ee, özelliğimizin yani buna ne diyebiliriz ki? Ee, karakterimizin birinci özelliğinin ismi mega zıplama. En baştan başlıyorum. Bunu Q ile attığımızda kendisi bizi direkt zıplatır, space'e basmamıza gerek kalmadan. Ve düştüğümüz zaman da şu şekilde patlama etkisi verir. Ee, bunu tabii ki de çok etkili bir şey ve kaçmak için de ideal, çok ideal bir şey arkadaşlar. Aslında bununla kaçmayıp hatta savaşmanız için bile size güç verebilir. Çünkü muhteşem bir özellik. Şimdi arkadaşlar artık yani mesela buradan düştüğümüz zaman canımız bu şekilde kalır. Onun için de özellikler ekleyeceğiz. Ve arkadaşlar yarınki videoda eğer bu videoya yirmi like gelirse hatta onu yüz abone özel video olarak çekerim arkadaşlar. Ve bu videonun en az yirmi like olması lazım. Ee, şey için, o muhteşem icadımız için. Arkadaşlar o yarın işte e, yarın olmaz ama yüz video özel Videoda muhteşem bir icat olacak. Onun için buna kesinlikle yirmi like atmalısınız. Yani muhteşem bir icat olacak. Bütün Minecraft'ın fiziğini değiştiren bir e, icat olacak. Belki de Minecraft'a geri dönmenizi sağlayabilir yani. Ve neredeyse kastırmaz yani. Hiç kastırmayan bir icat. Muhteşem bir şey zaten. Ee, hemen ben bunun anlatılmasına başlayayım. Komutlar açıklamada olacak arkadaşlar. Direkt tek komut bloğuna yapıştırıp bir nokta onda kullanabilirsiniz. Bir tane mesela şey koyalım. Gel buraya. Gel hele. Hemen mesela şu şekilde kaçtım. Ve onu şimdi öldüreceğim. Tak. Öldü. Toz buz oldu yani. Bu şekilde güçlü denli bir icat arkadaşlar. Ee, mesela şuradaki ne var orada? Orada koyun var. Şimdi özelliğimizin gelmesini bekliyoruz. otuz otuz beş saniye arasında arkadaşlar elimize gelir bu. Ve şimdi onu almamız lazım. Mesela burada aramızda o bizden kaçtığını düşünelim. Hemen bu şekilde mega zıplamayı alıp yetiştiremedim. Fail <laughs> dıt. Tek yedi. Sen öleceksin. Evet arkadaşlar, bunu yapacağız, inanıyorum. Çok fena fail oldum. <laughs> Mesela uzakta gördüğünüz gibi kaçıyor. Kaçsana. Kaçar mısın? Kaçtığını düşünelim. Eğer bununla savaşıyorsanız bu karakterle ve asla kaçmayın arkadaşlar. Çünkü bu şekilde zıplayıp sizi pert edebilir. Hele canınız azsa. Muhteşem bir can götürür yani. Şimdi bir kasenin içinde olacağız. Bekliyoruz. Olmadı bile. <laughs> Evet, olmadı. Güzel. Şimdi başka avlarımızı bekleyelim. Gelecek var mı? Çok kastığının farkındayım arkadaşlar. Onun için de özür dilerim. Hemen bir şeyler summonlayalım. Ne geldi? Evet. Seni öldüreceğim. Evet, mesela düşünün bir tane <laughs> sandıklı minecart düşünün. Ya sizden kaçmaya çalışırsa? Yani ya kaçmaya çalışırsa arkadaşlar, hiç düşündünüz mü yani? Ya kaçarsa? Onun için bu şekilde onun üstüne zıplayıp yok edebilirsiniz. Ve şimdi avlarımızı gördüm. Şuradalar. Hemen gizlenmem lazım. Gizlenemedim. Daha gizlendim. Şimdi hiç görünmeden onları öldüreceğim.
Fırlatmayı unuttum. <laughs> Ben hiç yani. Ben buraya gelmedim de. Al. Al. Şaka yaptım ya. Öleceğim lan. Yaşasın kötülük. Benim itemlerimi yedi değil mi? Hepinize ölüm. Aa, ölüm. Burada benden siz nasıl yaşarsınız? Yeme. Yeme toprağı. Sen de öleceksin. Vaça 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 vaça. Çaka boom. Evet. Bütün itemlerimizi yedikleri için ve şuraya şimdi subliminal mesaj yapacağım. Şuralara da atalım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Vaça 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 vaça. Boom. Ne kadar güzel patlattım. Şimdi bunları arkadaşlar muhteşem bir sırayla dizeceğim ve buraya uzaylılar gelmiş olacak. Tabii ki de ben yapmadım. Her zaman uzaylılar yapar. Uzaylıları öldürelim. <laughs> Daha fazla boş yapmadan arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Yarın yeni video için arkadaşlar sizden on like istiyorum. on like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum arkadaşlar. Video izlediğiniz için teşekkürler. Video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.